Merhaba arkadaşlar. Yalıtım malzemelerinde bir çatlak köprülemeden bahsederiz her zaman. Bunun bir normu var zaten. T S E N on dört bin sekiz yüz doksan bir. Bu ürün bu belgeyle çatlak köprüleme yeteneği olduğunu beyan etmek zorunda. Bizim sekiz artı dokuzumuzda da çatlak köprüleme yeteneğini sizlerle beraber test edeceğiz. Gördüğünüz gibi bir alçıpan hazırladık burada, küçük bir plaka. Güzelce kenarlarını bantlıyoruz ki numunemiz temiz, temiz çıksın. Tam ortadan çizmiştim ben. Maket bıçağıyla kesiyorum. Gördüğünüz gibi kırpın. Şimdi de üzerine sekiz artı dokuz yalıtım ürünümüzü güzelce sürüyoruz. Bir buçuk saat sonra bir kat daha süreceğim. yirmi dört saat sonra da sizlerle beraber çatlak köprüleme testini yapacağız. Biz ikinci katı da uyguladık ve yirmi dört saat bekledik. Alçı plakamızın üzerine bantlarımızı güzelce itinalı bir şekilde söküyoruz. Gayet güzel bir şekil aldı. Size doğru yaklaşıyorum. Alçı plakam gördüğünüz gibi. Çatlak köprülemeyi beraber test ediyoruz. Gayet yavaş bir şekilde bakalım. Şu an iki milimi geçti. üç milim. Hala yalıtımda herhangi bir esneme yok. Gayet güzel. Ben dördü zorluyorum. O kadar zorlamaya gerek yok. Zaten yapı bu kadar çatlarsa çok büyük bir problem var demektir. Gördüğünüz gibi mükemmel bir çatlak köprüleme yeteneği var.